Efe, Emir, kapıyı açabilir misiniz? Kapıyı açın bir kapıyı. Anneciğim, bekliyorum. Size bir sürprizim var. <gasps> Ne yapıyor orada öyle Efe? Bu odanın hali ne böyle? Hayır, bana çabuk sen mi dağıttın söyle bu odayı. Eyvah, yerlerde ıslak mendil, arabalar burada. <gasps> Bu ne böyle Efe? Ay. Efe? Efe? Efe, seni yakaladım. Benim de size bir sürprizim vardı ama beni çok üzdünüz ya.
Ama toplayacağız göster.
Anneciğim, böyle dağıtılır mı ama?
Göster. Ama göster.
Hayır, göstermeyeceğim. Çok üzüldüm Efe. Niye bu kadar dağıttınız? Bak ama neyle oynuyor, aşk olsun, o dedenin hatırası. Efe.
Ben alıyorum bunu.
Al anneciğim, bu ne böyle ama? Çabuk kardeşini al orada. <gasps> Bak ne yapıyor Efe ya.
Yiyor.
Onu oradan kaldıracağım. Bak gülüyor. Sakın ağlama Emir, yasak. Bak size ne getirdim. Bir, iki.
Kırmızı bir şeydi.
Ta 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 ta. Bunlar ne biliyor musunuz? Bak gel gel. Şimdi asıl sürpriz elimin, şu tam elimin içinde. Bu senin, bu büyük abiler için. Bu da küçük bebekler için.
Ben bunun hepsini yemem ki.
Bak onun bebişi. Zaten yenilmez ki ama o abiler için. Hayır Emir, hayır. Eyvah, seninkini almasın Efe. Onun Emir al. Al. Hii, Emir, üstüne ne oldu bunun Efe? Aa, bütün suyu üstüne mi boca etti bu?
Anne. Bunu böyle sıktı.
Ha.
Sonra içinden su fışkırttı bak benim.
Eyvah, yürü yürü, koş odana, koş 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 koş. Yürü bakayım, sen de üstümüzü değiştireceğiz. İn bakayım oradan, aferin. Yürü abinin yanına. Yürü bakalım. Bu yaramazlıkların sonu ne olacak acaba? Yürü. Yürü abinin yanına, yürü yürü. Hayır. Hayır anneciğim, üstümüzü değiştireceğiz. Gel bakalım. Gel bakalım. Efe hadi üstünü değiştiriyoruz. Neredesin? Efe. Efe. <laughs> Kapat kapıyı. Heh.
O benim için söyleyeyim. Merhaba, hoş geldin.
Seçiyor musunuz?
Al Rüyacığım.
Hadi sen de seç. Rüya da seçsin.
Seçin bana verin.
Ama önce eldiveni takıyorsunuz. Eldivenleri tak, sen de tak. Bir tane daha eldiven alabilir miyim? Heh. Efe sen de tak.
İkinize de söylüyorum.
Efe sen de al bir tane.
Tamam, veriyor bak. Efe poşetini al anne.
Al anneciğim.
Heh, seç bakalım. Sevdiğin renklerden al, tamam mı? Bak bakalım burada çok güzel var. Bak renkliler var.
Ben jelibon istiyorum.
Jelibon gel bakalım. Bak burada var. Bak. Aa bak kemik gibi olandan var.
Aa kemik çok severim.
Kemik al bakalım.
Şundan al.
Bir beyaz bir kırmızı al anne.
Tamam, başka alma.
Tamam, iki tane ondan seçtin. Sonra ilerle bakalım. Bak büyük kemiklerden var.
Baba Kemik değil.
Kemik değil mi o? Büyük kemikti. Bak arabalar var.
Aa bunlar mı kemik?
Arabalardan alabilirsiniz.
Yok, bu kadar al.
Başka istemiyor musun?
Ben aldım başka şey.
Bak kocaman büyük yılan var Efe.
Ben onu almayacağım. Çok korkarım.
Neden? Bak dil var. Şu dile bak. Dilden alabilirsin.
Bunu alacağım.
Tamam al ondan da açayım ben. Tamam.
Ben de birazcık ondan alabilirim.
Aldın. Al Rüya, sen de al birazcık ondan. Başka var mı istediğin?
Burada neler var?
Burada şekerlemeler var.
Burada maskeler var.
Maskeler var, evet.
Ay mumya bile var.
Bu kadar mı aldın? Başka almayacaksın mı?
Bunlardan aldık mı?
Aldın. Ondan aldın. Tamam mı?
Şu. Burada şu.
Şundan istiyorsun. Hangi renk?
Kırmızı.
Al bakalım bir tane kırmızı balık.
Balık mı bu?
Evet. Yılan istedin mi?
Yok, bu kadar al.
Tamam ver bakalım bana. Rüya sen de ver bana. Bitti mi seninki de?
Ama benimkiler bunu aldıklarım yere düştü.
Tamam. Tamam al bir tane koy ondan. Sen de. Aferin tamam. Alır mısınız?
Ben de
Tamam mı ikinizinki de? Bak çok güzel şekerlerim var annem. Sana şarkısını söyleyeyim mi? Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, ne oldu öyle? Nereye gitti şekerler? Emir? Neyse diğerlerini söyleyelim. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Ah! Nereye gitti anneciğim? Ama niye gitti pembe?
Ne oldu? Neyse bizde 3 tane var. 3 taneye söyleriz. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, ama mavi şekerimiz de gitti. Ya Emir, mavi de gitti. 2 tane kaldı. Neyse yeşile söyleyelim. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aa, aa, anneciğim, o da gitti. Kimse de yok orada. Nereye gidiyor bunlar? Bunu da bulacağım şimdi ben. Bekle bakalım. Orange color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Seni yakaladık şeker hırsızı. Gel bakalım buraya. Abiymiş Emir. Abi almaya çalışıyormuş. Nerede bakalım şekerlerimiz? Ah, hepsi buradaymış. Oley, hepsi buradaymış şekerlerimizin.
Hepsini ben yakaladım.
Hepsini abi yakalamış. Seni gidi seni. <laughs> Efe Emir'e baksana. Ay, hepsini yerlere atıyor.
İyi ki ben saklanmışım ben.
Ay, niye atıyorsun yerlere küçük bebek? Yapma böyle anneciğim. Efe ne yapıyorsun orada anne? Hayır, ıslatma beni Efe. Annem ıslatma beni. Seni yakaladım. Seni yakaladım. Efe ıslatma. Efe bir şey diyeceğim, gel gel. Gel buraya gel. Sanki bir yaramazlık sezdim. Ha? Bir yaramazlık sezdim. Acaba buraları böyle ıslatan sen misin?
Hayır.
Peki buradan akan su damlacıkları ne acaba? <gasps> Efe parkı ıslatıyorsun anne. Niye öyle yapıyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun? Efe gel buraya annem. Parka girdi bak. Nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Bekle geliyorum. Oradan mı ıslat? Biliyor musun oradan su attığın suların hepsi buraya geliyor. Efe. Annem yapma. Annem Efe, Efe yapma Efe. Efe yapma anneciğim. Yapma anne. Niye yapıyorsun?
Burası benim görev alanım.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Sen başkası seni ıslatsa hoşuna gitmez ama sürekli herkesi ıslatıyorsun Efe. Yalan değil değil mi? Kay.
Tamam, özür dilerim. Burası benim görev alanım.
Burası mı? Hadi kay bakalım.
Kaymayacağım. Buradayım ben hep.
Kay hadi kay. Kay oradan.
Yukarıdan ıslattığında her yere gidiyor su, biliyor musun? Aa, buralar ne böyle? Aa bak şu gizli bölmeleri ıslatabilirsin hep. Islat ıslat. Gizli bölmeleri ıslattın mı Efe? İkinci gizli görev... Ah! Yapma yapma oralara. İkinci gizli görevin şu sarıyı ıslatmak. Islat Efe, ıslat. Hallettin mi onu da? He? Efe. Anneciğim gel, uzaklara gitme. Efe uzaklara gidilmez, gel buraya çabuk. Efe çabuk gel buraya. Efe. Bir şey diyeceğim sana. Parkta çocuklar anne babalarından uzaklaşmamalı. Bak. Ay Emir de gidiyor. Emir gel. Anneciğim Emir gel. Efe ıslatma kardeşini ama. Ayaklarını ıslatabilirsin bir tek. Ayaklarını ıslatabilirsin abi. Efe ama sen üstünü ıslatıyorsun hep kardeşini.
Yakalamak için yapıyoruz.
Emir gel buraya annem. Efe ıslatma kardeşini. Anneciğim ama sen o tabancayı kötü kullanıyorsun Efe.
Yo, görev için kullanıyorum. Benim görevim bu.
Peki bir şey diyeceğim. Ver bir dakika bana, bak sana bir şey diyeceğim. Anneciğim sinek yakala. O arı Efe, arı. Arı o anneciğim. Kaçarsın öyle işte. Arılar ıslatılır mı hiç? Gel oradan gel. Çık yukarı, aferin. Bir daha arıları ıslatma sakın, tamam mı? Dikkat et. Anneciğim arılar çok tehlikeli, ıslatılmaz ki. Onlara zarar verilmez. Yoksa onlar da sana zarar verir. Hadi geç şuradan.